Ruh ikizleri, Dolores Cannon'ın araştırmaları. Hiç tanımadığın birini gördüğünde onunla sanki binlerce yıldır tanışıyormuşsun gibi hissettin mi? Birini ilk kez görmene rağmen içindeki o garip çekimi fark ettin mi? Bu dünyada milyarlarca insan var ama bazılarıyla aramızda tarif edilemez bir bağ hissederiz. İşte bu noktada ruh ikizleri ve eş ruhlar kavramı devreye girer. Dolores Cannon elli yılı aşkın süredir hipnoz regresyon terapisi yaparak geçmiş yaşamlar, ruh bağlantıları ve kozmik enerjiler üzerine çalıştı. Seanslarında insanların ruh ikizleriyle olan ilişkilerini anlattıkları pek çok hikayeye tanıklık etti. Bu belgeselde Cannon'ın keşiflerinden yola çıkarak ruh ikizlerinin gerçek doğasını, hayatımızdaki rolünü ve evrenin büyük planındaki yerimizi inceleyeceğiz. Ruh ikizi ve eş ruh arasındaki fark. Öncelikle şu soruyu sormamız gerekiyor. Ruh ikizi ve eş ruh aynı şey mi? Dolores Cannon'a göre eş ruhlar, geçmiş yaşamlarımızdan tanıdığımız ve ruhsal gelişimimize katkıda bulunan kişilerdir. Ailemiz, dostlarımız, hatta bazen en büyük düşmanlarımız bile eş ruhlarımız olabilir. Onlar bize dersler vermek ve evrimimizi hızlandırmak için buradadır. Ruh ikizleri tamamen farklıdır. Bir zamanlar tek bir ruh olarak var olmuş, ancak deneyim kazanmak için ikiye ayrılmış ruh parçalarıdır. Birbirlerini tamamlayan iki enerji olarak var olurlar. Cannon, hipnoz seanslarında insanların ruh ikizleriyle geçmiş yaşamlarında da karşılaştıklarını keşfetti. Bu ruhlar farklı hayatlarda defalarca karşılaşır ve birbirlerini tamamlamaya çalışırlar. Bir danışan seans sırasında şunu anlatmıştı. Onu gördüğümde içimde müthiş bir tanıdıklık hissi vardı. O an gözlerinin içine baktığımda geçmiş yaşamlarımızın izlerini gördüm. Fakat birlikte olamıyorduk. Evren bizi ayrı tutuyordu ama ruhlarımız hep birbirine bağlıydı.
Ruh ikiziyle karşılaşmanın etkileri. Ruh ikizinle karşılaştığında neler olur? Bu an genellikle derin bir içsel tanıma hissiyle başlar. Sanki o kişiyi binlerce yıldır tanıyormuşsun gibi bir his oluşur. Konuşmasanız bile birbirinizin ne hissettiğini anlarsınız. Güçlü bir çekim ve bazen açıklanamaz bir huzursuzluk hissi yaşanır. Ancak bu kolay bir süreç değildir. Ruh ikizleri birbirlerinin aynalarıdır. İçimizde bastırdığımız korkuları, yaraları ve eksiklikleri yüzeye çıkarırlar. İşte bu yüzden bazı ruh ikizi ilişkileri çok yoğun, tutkulu ama aynı zamanda kaotik olabilir. Dolores Cannon'ın seanslarında birçok kişi, ruh ikiziyle tanıştıktan sonra büyük bir dönüşüm yaşadığını anlatır. Kimileri için bu, kişisel gelişim ve spiritüel uyanışa giden bir kapı açar. Kimileri ise ilişkideki aşırı enerji nedeniyle bir süre sonra ayrılmak zorunda kalır. Bir danışan hipnoz sırasında geçmiş yaşamında ruh ikiziyle Antik Yunan'da bir tapınakta yaşadığını anlatmıştı. Birlikte büyük bir spiritüel misyonları vardı ancak savaşlar ve entrikalar onları ayırmıştı. Binlerce yıl sonra tekrar bir araya geldiklerinde ruhları bu geçmişi hatırlıyordu. Cannon'ın hipnoz seanslarında ruh ikizleriyle ilgili keşfettiği başka vakalardan örnekler verelim. Örneğin, bir danışanı geçmiş yaşamında ruh ikiziyle Atlantis'te bilim insanı olduğunu ve birlikte enerji kristalleri üzerine çalıştıklarını anlatmıştı. Ancak felaket sonucu yolları ayrılmış ve bu yaşamda tekrar karşılaştıklarında aralarında güçlü ama çözümlenmemiş bir bağ hissediyorlardı. Ruh ikizi ayrılık sürecinin önemi. Ruh ikizleri her zaman birlikte kalamaz çünkü bazen ayrılık büyümek için gereklidir. Bu sürecin içsel olarak kişiyi daha güçlü hale getirdiği ve evrimini tamamlamasına yardımcı olduğu anlatılabilir. Ruh ikizini bulmanın şartları. Peki, ruh ikizimizi nasıl bulabiliriz? Dolores Cannon'a göre, ruh ikiziyle buluşmak için önce bireysel ruhsal evrimimizi tamamlamamız gerekir. Eğer enerjisel olarak hazır değilsen, ruh ikizinle karşılaşamazsın.
Bunun için geçmiş travmalarını ve blokajlarını temizlemelisin. İçsel huzuru sağlamalısın. Gerçek aşkı önce kendinde keşfetmelisin. Bazıları için ruh ikiziyle buluşmak bu hayatta mümkün olmayabilir. Ancak bu yalnız oldukları anlamına gelmez. Çünkü her ruh bağlantısı bizi bir adım ileriye taşımak için buradadır. Bir danışan Cannon'a şu soruyu sormuştu. Ruh ikizimle tekrar karşılaşacak mıyım? Cannon'ın cevabı şuydu. Bu tamamen senin enerjine bağlı. Eğer ruhsal olarak hazır hale gelirsen yollarınız kesişecektir. Ama unutma, ruh ikizi sadece romantik bir partner değildir. Bazen sana sadece bir mesaj vermek için hayatına girer ve çıkar. Ruh ikizleri her zaman birlikte kalamaz. Çünkü bazen ayrılık büyümek için gereklidir. Sonuç olarak ruh ikizi bir kişi değil, bir bilinç seviyesidir. Ruh ikizinle buluşmak, senin kendi ruhsal evrimini tamamlamana bağlıdır. Dolores Cannon'ın şu sözüyle bitirelim. Bütün evren uyum içinde titreşen enerjilerden ibarettir. Ruh ikizinizi bulmak istiyorsanız önce kendi frekansınızı yükseltin. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.